Biz Teksaslılar saatine düşkün insanlarız. Bu demek değildir ki her yerde saat satıyoruz. Geçen yaşlı bir amcaya yanaşıyorum. Pazar katedral kaçta açılacak diye soracağım. Bana kolundaki saati gösteriyor. Yani saatim var bro diyor. E sayılı günlerini saydığımın emmisi. Ben sana ateist papağanın ötüyor mu diye soruyor muyum? Her Çorumlu leblebici midir? Hayır değildir. O zaman her Teksaslı da saatçi değildir.
Kavga nasıl gerçekleşti?
Ben sana saatin var mı değil, sıhhatin var mı diye sordum.
Shut the fuck up bitches. Saatçi esprilerin için yanlış zenciye çattın, anlıyor musun?
Bir dakika sakinleşir misin?
Hala saat üzerinden gidiyor. Avradının yelkovanından bal aldı. Ben sana Meksikalısın diye acıların çocuğu diyor muyum?
İstediğin kadar diyebilirsin. Benim adım Little Emrah. Bunu herkes biliyor.
O zaman run Little Emrah, run. Mother'ına bir numara büyük ayakkabı alıyorlar.
Ey adamı mother sister karıştırma.
Sen kime şekil yapıyorsun birader, burası Meksika. İsot'un harman olduğu yer. Liderimiz Abraham Tatlıses. Adamı yakarlar.